Arkadaşlar, ben şimdi kek yapıyorum.
Merhaba. Kek yapıyoruz biz Ali Eymen Usta'yla. Değil mi? <laughs> Merhaba Ali Eymen Usta. Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapacaksın sen şimdi bize? Malzemelerimiz burada arkadaşlar. Hazırladık önceden. Ali Eymen şimdi bize çikolata soslu kek yapacak. Önce kekini hazırlayalım hadi anneciğim.
Önce bu.
Önce evet, yumurtalarımızı önce dök bu kabın içine. Vay, iki tane <laughs> yumurta pat pat düştü, gördün mü? Hadi çırp onları. Çırp onları güzelce bir çırp, tamam mı? Ustacığım çok başarılısın sen.
Altına
Olmadı olmadı, biraz bayağı bir çırpman gerekiyor. Biraz karışsın. Çırp ustacığım, çırp. Hey be ustama bak ya. Çok başarılı. Çırp ustam çırp. Ne yapıyorsun ustam? Niye dışına taşırıyorsun? Nasıl da çırpıyor, şuna bak ya. Şimdi hadi karıştıysa şeker karıştı mı ustacığım?
karıştı.
Şimdi şekerini koyabilirsin.
Tamam anne.
Anne usta diyen ağzını yerim. Oy. <laughs>
Şimdi yine yapıyoruz değil mi?
Evet, yine çırpıyoruz. Evet, ustacığım bize tarifini veriyor şu an.
Zor oluyor.
Şimdi ne koydun usta?
Tuz.
Ne tuzu? Şeker. <laughs> Yumurta ve şeker Ali Eymen Usta çırpıyor şu an. Çırp ustam çırp, zorlanıyor musun?
Aynı şeker gibi oldu.
Evet, şekerle yumurtayı Ali Eymen Usta güzelce karıştırıyor.
Sanki lollipop şekeri.
Ne alaka? Ne alaka?
Evet.
Ustam çırp çırp biraz ama seri olman gerekiyor ustacığım. Çok hızlı çırpman gerekiyor.
Ama zor oluyor.
Sen çok kuvvetliydin hani. Çok güçlüydün. Bütün yemeklerini çok güzel yersen güç kazanırsın, biliyor musun? Oy, o nasıl bir ses çıkartma?
<laughs>
<laughs> Ustam zor mu? Bir bakabilir miyim? Nasıl? Gerçekten de zor karışıyor arkadaşlar. Çok zor. Şeker dönmüyor değil mi? Şekeri kattıktan sonra zorlaştı işimiz. Daha da zorlaşacak. Hadi şimdi biraz sıvı bir şey koyalım. Yağ koy hadi. Biraz sıvı yağ koy. Oo, dikkatli ol.
Şimdi zorlanmayacak.
Şimdi belki biraz daha kolaylaşır. Çırp ustacığım.
Zor oluyor hala.
Zor mu? Biraz biraz karıştır, elektrikliye geçeriz.
Şimdi sen de ne? Sen de ne anne?
Mikseri çalıştırırız. Sen biraz karıştır onu.
Şimdi sen de ne?
Ben deneyeyim. Biraz kolaylaştı anneciğim yağ koyduktan sonra. Hadi karıştır. Çırpmaya devam et sen.
Anne istersen sütü koyalım.
Tamam ustacığım, koyalım. Dikkatli ol ustam. Aferin.
Şimdi olacak mı bakalım.
Şimdi koy, karıştır şimdi ustacığım.
İyi oluyor.
Kolaylaştı değil mi işin sıvıları koyduktan sonra? Evet, sütü koyduk, yağı koyduk sıvı yağ. Daha kolay oldu.
Bak şimdi hangi renk oldu?
Ne renk oldu? Krem rengi. Değil mi? Biraz sarı gibi.
Evet.
Yumurtanın sarısı var o yüzden. Hadi iyice çırp, çok güzel bir şekilde çırp ustam. Çok kabarık bir kekimiz olsun, çok çırparsak çok kabarır. Usta sen bu işin ustası mısın? Sen bu işin ustası mısın? Sen kekleri falan çok güzel yapıyorsun sanırım. Kurabiyeleri, kekleri Ali Eymen çok güzel yapıyor.
Hem de kurabiyelerden başka bir şey daha hızlı yapılıyor.
Çok mu hızlı yaparsın?
Hı hı.
Sen kurabiye ustası mısın ayrıca?
Hem ne ustasıyım bir de biliyor musun?
Ne?
Kurabiyeleri daha hızlı yaparım. Böyle böyle.
Oy. <laughs> Biz sana bir sözüm vardı, hatırlıyor musun? Ayıcıklı kurabiye yapacağız bir de, değil mi? Sonra. Bir başka videoda da arkadaşlara ayıcıklı kurabiye yaparken çekeriz. Nasıl yaptığımızı onlar da görür.
Bir de ay kurabiye yapalım.
Tamam. Bir de top yapmak istiyordun değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ayıcıklı kurabiyeler de çok güzel olur anneciğim. Çok şirin kurabiyeler olur, değil mi? Hadi şimdi çikolatalı kekimize devam edelim. Sıradaki ne? Kakaomuzu koy hadi.
Tamam.
Buyur ustacığım. Hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim ustacığım. Şimdi onu da çırp ustam. Biraz sonra elektrikli mikserimizi açalım.
Daha hızlı oluyor.
Evet.
Bak kara hali.
Oo. Ne hali?
Kara.
Karardı <laughs> değil mi kakaoyu koyunca? <laughs> Kahverengi oldu aslında anneciğim, siyah değil. Çırp çırp çırp, çok güzel oluyor.
Çok değişik bir renk.
Evet ustacığım, sırada ne var?
Bilmiyorum ki.
Un var. Unumuzu ilave edelim hadi. Yavaşça dökelim dökelim dökelim. Evet. Tamam. Şimdi oy bir de bak vuruyor orada kalmasın diye. Ustam sen çok maharetlisin ya.
Çok hamaratsın. Oo, sıçratma. Ustam dikkat et.
Zor oluyor.
Birazdan şeye geçeceğiz. Miksere geçeceğiz anneciğim. Sadece biraz birbirine karışsın. Mikserdeyken dışarı çıkmasın diye.
O sonra bunları dökeceğiz değil mi?
Evet, ondan sonra vanilya var. Vanilya ile kabartma tozunu dökeceğiz. Hadi onları da dök.
Sence ben bunu dökeceğim.
Hadi dök.
Vazgeçtim, öbürünü dökeceğim.
<laughs> Tamam, olur. Neden vazgeçtin? Hadi dök. Dök. Kabartma tozunu döktük. Sırada vanilyamızı da dökelim. Vanilyamızı da dökelim.
Yağmur yağıyor sanki.
<laughs> Bence kar. Kar yağıyor sanki. Evet.
Ne güzel kokuyor.
Vanilya çok güzel kokuyor değil mi? Dök ustam, dök dök dök. O da bitti. Tamam. Şimdi bir bardak daha un ilave edeceğiz. Tamam ustacığım. Şimdi bir bardak unumuzu daha koyalım. Oy, çok ağır.
Koyuyorsun.
Onu da koy. Boşalt hepsini. Boşalt anneciğim. Aferin aferin.
Obo.
Bu hepsi döküldü. Hepsi tamam. Bütün malzemelerimiz şu an bitti. Bütün her şey boşaldı. Şimdi Ali Eymen hepsini Ali Eymen Usta çırpacak.
Zor oluyor. Annem zor oluyor mu? Bak bir.
Bakayım. Evet, biraz zorlaştı. Sana mikseri çalıştıralım mı? Elektrikli daha kolay olur. Kendi çırpar. Hadi mikseri çalıştıralım ustacığım.
Hayır, ben istemiyorum.
Tamam, birazcık çırp. Mikserle çırpmaya devam edelim, olur mu? Onunla daha kolay çırparsın ustacığım. Evet küçük ustacığım. Şimdi mikseri çalıştıralım. Dur fişe takayım.
Tamam.
Nasıl ses çıkartacak? <laughs> Bir daha yap. <laughs> Efendim?
Öyle değil mi?
Evet, vış diye ses çıkaracak. Hadi bakalım çalıştıralım, bekle. Takayım.
Çok komik olacak.
Evet. Çalıştır. Oy. <laughs> Ustam. Dur, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Yavaş olandan başlayalım. Önce bu düğmeden. Bas ustam bas. Neden? Oldu ama <laughs> ama bir saniye. Aynı yerde tutmayacaksın ki, böyle döndüreceksin. Hadi basarak, basarak dönder.
Bu da mı?
Hı hı.
Bu ne oluyor?
<laughs> Bak böyle.
Oy. <laughs> Hadi ben tutayım senin kabını. Sen çalıştır. Aa, tamam, alttakine bas. Alttakine bas. Ona gücün yetmiyor. Evet. Bas. Oy. <laughs> Ali Eymen çıldırmış gibi. <laughs> Oh! Şu hale bak. <laughs> Dur bir dakika, dur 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 dur. <laughs> Ali Eymen ne kadar hızlı oluyor. Aman tanrım. Aman tanrım Ali Eymen. Ne oldu? Bu hal ne? Devirdik.
Yapmamız gerekiyor değil mi anneciğim?
Efendim?
Baştan yapmamız gerekiyor değil mi?
Yok anneciğim, bu kalan hamurla yeter bize. Yeter artık, yapacak bir şey yok. Buraya ziyan olan oldu. Bu kalan hamur bize yeter, olur mu?
Olur.
Bekle. Bekle sen, ben orayı bir temizleyeyim, ondan sonra devam edelim.
Çok güzel.
Neden yazık anneciğim?
Çünkü kekimiz döküldü.
Olsun, dökülsün, kalanıyla yaparız.
Evet.
<laughs> Hadi devam edelim mi? Ha, yanlışlıkla oldu. Olabilir mutfakta böyle kazalar ustacığım. Sen kafanı yorma. Hadi devam et. Ben tutuyorum bu sefer devrilmesin. İş işten geçti ama. <laughs> Ali Eymen. Ali Eymen bir dakika. Sen bu mikser olayını çok sevdin. Niye gülüyorsun?
<laughs> Hoşuma gidiyor.
Niye gülüyorsun? Ne hoşuna gidiyor?
Tıkırdaması.
Tıkırdaması mı? Hadi devam et. Oy.
Ne oluyor?
Oy. Tamam, yeter bu kadar çırpma işlemi. Hadi şimdi çıkartalım onu. Dur anneciğim, bir kaza daha çıkacak elinden şimdi. Dikkatli ol. <laughs> Bekle bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi bunu çıkartayım ben. Videomuza öyle devam edelim. Evet ustacığım. Şimdi evet ustacığım, ne yapıyoruz?
Döküyoruz.
Hadi beraber dökelim anneciğim. Yine kazayla dökmeyelim. Dikkatli olmamız gerekiyor. Hazır mısın? 1, 2, 3. Evet, yağladığımız tepsinin üzerine şu an döküyoruz. <laughs> Dökelim dökelim, geri kalanını da ben dökeyim istersen.
Evet.
Evet, kekimizi pişireceğiz. Acaba nasıl olacak? Oo, Aleyhime yardım ediyor bana. <laughs> Hadi yeter, ben artık içini bu sıyırayım böyle. Olur mu? Ondan sonra fırına verelim.
Bari.
Efendim?
Bütün bunların hepsini bari.
<laughs> Fırın yutsun bunu değil mi? Fırının karnının içine bunu koyalım. Olur mu? <laughs> Evet ustacığım, şimdi kekimizi fırına verdik ve ne yapıyoruz? Çikolata sos. Ali Eymen Usta çikolata sos yapacak. Kekimizin üstüne dökeceğiz değil mi?
Böyle.
Ne yapıyorsun?
Böyle.
Boş boş mu karıştırıyorsun? Bana bak ustacığım, bir şey sordum ama. Çikolata sosu ne yapacağız biz?
Bilmiyorum ki.
Kekimizin üzerine dökeceğiz piştikten sonra. Çikolatalı bir soslu kekimiz olacak.
Bak ne yaptım.
Ne yaptın? Öyle mi durdurdun? <laughs> Hadi gel. Başlayalım mı çikolata sosumuza?
Aha. Kaka kaka.
Evet, çikolata sosumuzun malzemeleri neler?
Önce ben
Ustacığım bir anlat bana, çikolata sosumuzun malzemeleri neler? Ne, say bakalım.
bu
Evet. Ne o?
süt.
Evet.
Bu da süt. Bu da yağ.
Evet.
Bu da
Ne?
şeker. Bu da kakao.
Evet. Evet, şimdi hazırlayalım hadi. Hangisinden başlayacaksın? Önce kakaoyu koy istersen. Kakaoyu koy.
Ben yağı koymak istiyorum önce.
Tamam, yağı koy. Sonra da kakaoyu koy. <laughs> Vaz mı geçtin? Hadi boşalt.
Bak şaka yaptım ben.
Şaka mı yaptın bana? Ama dışına değil, içine.
Onu alacağım ben.
Tamam. Yavaş ustacığım, tabağı neden fırlatıyorsun? <laughs> Neden fırlatıyorsun tabağı usta?
Bak alıyorum.
Söyler misin? Neden fırlattın tabağı?
Elimden kaydı.
Öyle mi?
Ha?
Hadi şimdi hangisi?
Fırladı.
Şimdi hangisi?
Bak.
Sütü mü? Çok dikkat et. Çok dikkat et. Çok. <laughs> Şu hale bak.
İçinde çok süt var ya.
<laughs> Ustam sen çok beceriksizsin. Böyle ustam olur.
Şimdi katık döküyorum.
<laughs> Helal olsun, bunu dökmedin. Şuna bak, kakaoyu buraya döktün. Sütü oraya döktün. Keki döktün zaten. Ustacığım sen nasıl bir ustasın böyle?
Şimdi basın.
Bak çok dikkatli ol. Çok dikkatli. Yavaş yavaş. <laughs> Gelmeden indirme ucunu. Ustam.
Sadece sağlamıyor.
Sallandığı için mi? Bak önce buraya getir. İyice ortasına doğru getir. Ondan sonra indir. Dök. Bravo. Onu bari dökmedin ustacığım.
Yanına geldi.
Şimdi çırpmaya başla. Sonra ocağa alalım. Ocakta ben pişiririm. Sen karıştır. Ocakta sen pişirme, tamam mı? Tehlikeli.
Tamam.
Küçük ustaları ocak tehlikeli. Sen orada çırp iyice onu. Sosumuzu ben pişireyim. Evet arkadaşlar.
Kara.
Sosumuz hazır. Anne pişirecek, anne usta.
<laughs> Elledim.
Bu ne? Elini mi değdin? Evet. <laughs> Ondan sonra kekimiz de pişiyor.
Bunlar ne? Bunlar.
Ne o? Kakaolar. Karıştır.
Bunlar.
Karıştır kakaoları.
Ay bunlar.
Hangileri? Kakao anneciğim, yağ, süt. Koyduğun malzemeler. Karışmadığı için öyle duruyor.
Bu ne?
Karışmadığı için öyle duruyor ustacığım. Hadi devam et sen karıştırmaya. Güzel kokuyor mu?
Güzel kokuyor.
Beğendin mi? Bu bizim neyimiz? Çikolata sosumuz.
Kakaomuz.
Hayır, çikolata sosumuz. Ben şimdi pişirmeye devam edeyim.
Bunu karıştırdım ben.
Efendim?
Çikolata.
Hı.
Çikolatayla sos aynı bir şey.
Evet, çikolatayla sos, yani çikolatalı sos. Ben pişireyim. Tamam ustacığım, ellerine sağlık. Şimdi pişirelim ve sosumuzu üzerine dökelim ve afiyetle yiyelim.
Böyle böyle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi sosumuzu, çikolata sosumuzu pişiriyorum. Ali Eymen'e tehlikeli olduğu için o kısma müdahale etmedi. Pişirelim bakalım çikolata soslu kekimizi Ali Eymen beğenecek mi? Nasıl bir kek çıkarttık ortaya? Biraz yaparken, hazırlarken döktük ama olsun. Çok güzel hazırladı yine de küçük usta. <laughs> Eminim lezzeti de çok güzel olacaktır. Bakalım nasıl olacak. Tatam. Güzel kokuyor mu? Pişti kekimiz arkadaşlar. Şimdi Ali Eymen şimdi çikolata sosumuzu döküyor.
Şimdi bunu dökelim.
Her yerine döküyor. Evet.
Biraz daha var.
Evet, dök bakalım, her yerine gelsin, tamam mı? Çok güzel çikolata soslu bir kek oldu. Dök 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 dök. <laughs>
Güzel kokuyor.
Evet, çok güzel kokular sardı.
Çok az çıkarmalıyım değil mi?
Evet, dikkatli olman gerekiyor ama bunu bari dökme Ali Eymen Usta.
Dökmüyorum.
Çok dikkatli ol, olur mu?
Az alıyorum. Azıcık alıyorum.
Tamam.
Bak. Hiç dökülmedi.
Evet, bravo, çok güzel gidiyor. Devam et.
Biraz daha.
Dök bakalım. Doldur birazcık. O kadara gerek yok. Birazcık doldur. Taşıyabilirsin o kadar. Doldur doldur. Çok doldurma. Tamam. Tamam.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar doldur. Gezdir üzerinde. Aferin sana. Evet, devam ediyor Ali Eymen Usta dökmeye. Çok güzel oluyor. Bravo ustacığım.
Çok güzel olacak.
Çok lezzetli olacak. Şu an kaynar. Soğuyunca yiyeceğiz. Siz de yapın arkadaşlar annenizle beraber. Küçük ustalar, değil mi? Ellerine sağlık küçük usta. Ellerine sağlık.
Ellerine Çok iyi. Usta.
Afiyet olsun annem, anneciğim. Devam et, devam et. Arkadaşlar biz kekimizi şu an bitirmek üzereyiz. Çok güzel oldu. Ali Eymen tamamlasın ve yiyeceğiz soğuduktan sonra. Çok merak ediyorum tadı nasıl olacak. Eminim çok güzel yapmışındır anneciğim.
Teşekkür ederim.
Oy canım benim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Daha bitmedi ki.
Sen yap anneciğim, arkadaşlara bay bay yapalım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kurabiye yapacağız Ali Eymen Usta'yla, değil mi anneciğim? Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın videolarımızı. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Uy annen yesin seni. Bay bay.
Ay.
Bay bay. <laughs>